Arkadaşlar selamünaleyküm. Fiat Marea Liberty bir aracımız vardı. Part 1 olarak sökülüş videosunu çekmiştik zaten. Ne yapmıştık? Motorumuzu sökmüştük, dağıtmıştık. Bayağı parçalara ayırmıştık. Motor yapılacağını söylemiştik. Ve son durum bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple araç sökülü. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün bu kısmın temizliğini yapacağız. Şu kısımda görünen pislikler benim hoşuma gitmiyor. En azından motor atarken temiz bir yüzey istiyorum. Ya bu bana kalmış olan bir şey. Ya da bunu her motorcunuza gidip de benim motor yaptıktan sonra şasemin içinde temizle diyemezsiniz. Böyle bir şeyiniz yok. Ya bu ustanın vicdanına kalmış. İster yapar ister yapmaz. Git kardeşim temizlet de diyebilir. Kimse kimsenin pisliğini temizlemek zorunda değil. İşin açıkçası çok aşırı derecede pisli olsa ben de temizlemem. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Açıkçası ben de yıllarca adam temizlememiş, katran bağlamış. Al usta motor yaparken bunu da temizle. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu tamamen benim gördüğüm, yapabileceğim bir temizlik varsa elimden geleni yapıyorum. Durum bu arkadaşlar. Şimdi neler aldık, neler yaptık? Şöyle bir bakalım. Egzoz manifoldumuz sıfır. Yağlı iticilerimiz komple değişiyor. Takım contamız var, krank arka keçemiz var. Blok tapalarımız var. 2 metrelik su hortumumuz var. Bunu nerede kullanıyoruz? Boğaz kelebeğine giren hortumları yenilemekte kullanıyoruz. Dirsek hortumumuz, radyatör üstü hortumumuz, radyatör alt hortumumuz, balta spreylerimiz. Bayağı bir yağlı yerler oluyor. Oralarda komple kullanıyoruz arkadaşlar. Devir daimimiz, direksiyon yağlarımız, hava filtremiz, kelepçelerimiz, termostadımız, yağımız, motor yağımız, şanzıman yağımız, triger kapaklarımız, V kayışlarımız, debriyaj setimiz, buji kablolarımız, karterimiz, silindir kapak saplamalarımız, gergi bilyamız, krank sensörümüz, bobinimiz, devir daim arka demir borumuz, contasıyla beraber triger set, yağ pompası. Gördüğünüz gibi egzantrik sensörüne kadar yok yok kalorifer hortumları dahi komple aldık arkadaşlar. Ayrıca ne yaptık? Ayrıca Victor Reinz'in bu şekilde silindir kapak contasını da aldık. Özel bir conta aldık arkadaşlar. Bunlar da bazen sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden riske atmıyoruz. Buji kablolarımıza kadar, yağ filtremize kadar zaten her şey yenileniyor. Bakın bujilerimiz de orada. Durum bu arkadaşlar. Daha sayamayacağım birçok parça var burada. Biliyorsunuz ki debriyaj baltasını da yanlış takmışlardı. Şu an biz aracın asıl olması gereken debriyaj baltasını takacağız. Ayrıca ne var? Bir adet de radyatörümüz var arkadaşlar. Radyatörümüzü de şu şekilde gösterelim. Radyatör 0. Onu da değişiyoruz. Neden değişiyoruz? Kaçak vardı arkadaşlar. O yüzden değişiyoruz. Durum bu arkadaşlar. Bu arada son durumlarımıza da bakalım. Bakın pistonlarımız, sekmanlarımız hepsi yenilendi. Kapak yüzeyi dahil komple alındı. Hiçbir şey riske atılmadı arkadaşlar. Silindir kapağımızın revizyonu yapıldı. Subapları değişildi. Komple tertemiz bir kapak sahibi olmuş olduk. Lancia kapağımız görüyorsunuz zaten.
Şurada amblemimiz var. Ayrıca egzantriklerimizden bir tanesinde aşınma vardı. Bunu iptal ettik. Buna çıkma, düzgün, düşük kilometreli bir araçtan egzantriği dış kabıyla beraber koyacağız. Subap fincanlarımızı komple değişiyoruz dedik zaten. Diğer malzemelerimiz de yıkandı. Tertemiz bir şekilde bağlayacağız. Bakalım bu süreçte yapılacak olan işlemleri size adım adım anlatacağız. Ve yıkama için hazırlıklara başlıyoruz. Durum bu. Yıkadıktan sonraki haline de bakacağız. Sarılacak bölgelerimizi sardık. Hadi bismillah. Yağ sökücü ilaçlarımızı sıktık. Biraz bekletip komple su vuracağız. Arkadaşlar motor içini yıkadık. Cam gibi oldu. Allah'ın izniyle koyacağımız motora yakışır bir hale geldi. Bu işlem de tamamdır. Motor toplamaya başladık. Yağ pompamızı bağladık. Aynı zamanda dişliden de rahat çalıştığını buradan kontrol ettik. Gayet düzgün çalışıyor. Crank ön keçesi ve crank ark keçemizi değiştik. Biliyorsunuz bu crank ark keçesi bu şekilde bütün olarak satılıyor. İçi satılmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İçi sökülemiyor. Prestir bu. Şimdi ne yapacağız? Bu işlemleri yaptık. Karterini kapatacağız. Güzelce ilaçlamasını yapacağız. Cıvatlarını da yıkadık zaten. Cıvatları da şöyle göstereyim. Hafif uçlarında tozlar var. Onları da bakın şununla temizleyeceğiz. Toz ve conta pislikleri var. Telle temizleyeceğiz. Ondan sonra bağlayacağız arkadaşlar. Karterimizin ilaçlamasını yaptık. Gördüğünüz gibi biraz bekleteceğiz. Daha sonrasında diğer taraflarına devam edeceğiz. Aracımızın dış boyamasını yaptım. Kaba olarak bir kat attım, bir kat daha atacağım. Bu dış boyama arkadaşlar benim müşterimle anlaşmış olduğum bir şey değil. Bu benim içimden gelerek yaptığım bir şey. Yani bunu boyayayım mı diye sormuyorum müşterime. Açıkçası bu şekilde söyleyeyim. Havalar biraz soğudu. Soğuk kırılsın diye azıcık sobamızı yaktık. Ve aracımızın volantını, devir daimini, devir daim arka borusunu, ara contalarını hepsini yeniledik. Ayrıyetten şarj dinamomuz yağ içindeydi. Bunu da komple güzelce dışarıda yıkadım. Görüldüğü üzere bir kat sprey boyasını zaten attım. Yeni baskı baltamız da burada. Baskı baltamızı da bağlayacağız. Ambalajını açacağız. Ondan sonra bu işlem de bitmiş olacak. Daha sonrasında yapacağımız işlemler, burada ön tarafta ayağımız var. Onları halledeceğiz. Daha silindir kapağı falan var. Yani bu şekilde arkadaşlar sırayla gidiyoruz. Baskı baltamızı da bağladık. Gördüğünüz gibi cam gibi yapıldı. Şimdi diğer aksamlara geçiyoruz. Aracımızın triger gergi ayağını da taktık. Plastik kapaklarını yeniliyoruz demiştik. Kapakların ilk parçası olan şu alt gövdeyi bağladık. Cıvatalarımızı da tertemiz yaptık. Devir daim dahil. Bütün her şeyimiz yoluna girdi. Yağ çubuğunu bağladık. Klima kompresörümüzü bağladık. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel görünüm elde ettik. Yapmaya devam ediyoruz. Şimdi üst kısma geçeceğiz.
Motorumuzu hazırladık. Gördüğünüz gibi bütün parçalar sıfır yapıldı. Şimdi yapmamız gereken silindir kapağını koymak. Silindir kapağından önce silindir kapak cıvatalarının dişlerini güzelce alıştırdım. Contamızı açtık. Şu şekilde yuvaya oturtturduk. Gördüğünüz gibi Victor Reyes. Ambalajı da bu şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken şu yağ geçişi arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlar ters takabiliyor. Çok zor bir şey ama deneyelim bakalım ters takabiliyor muyuz? Bir görelim. Muhtemel şöyle bir şey yapmaya çalışıyordur diye düşünüyorum. Gerçekten zor bunu ters takmak ama başarıyorlar. Daha önceki kendi aracımda başıma gelmişti. Aracın rolantide sürekli şık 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 fincan sesi vardı. Fincanlar, egzantrikler tertemiz çıktı. Açtık, baktık ki adam contayı bu şekilde koymuş. Yani yağ basıncının %50'sini çalmış. Zor bir ihtimal ama bilmeyen biri bunu bu şekilde koyabiliyor. Ben bile bunu bulmak için zorlandım. Evet, şimdi doğru yönüne koyuyoruz. Şu şekilde bakın yağ deliği nasıl kendine geldi. Arkadaşlar silindir kapağımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi tas tamam oldu. Termostatımıza kadar her şeyimiz yeni. Egzoz manifoldumuz yeni. Durum bu. Yerine atacağız. Bakalım neler olacak. Silindir kapağımızı bağladık. Yağ dolum hortumunu bağladık. LPG enjektör borularını hazırladık. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyetten direksiyon pompamızı da bağladık. Son bir kasnak ve üst egzantrikleri kaldı. Egzantriklerimizi yuvaya alıştırdık. Gayet güzel oturuyor. Aparatlarımızı bağladık. Daha fincanların içine koymadık. Egzantriklerimiz cam gibi. Şimdi fincan setlerimizi, yani yağlı iticilerimizi sıfır olarak takacağız. Montajımızı yapacağız. Yağlı iticilerimizi taktık. Gördüğünüz gibi çok hafiften gres sürüyoruz ki bunlar takma esnasında aktarılırken düşmesin diye. Yeni contalarımızla beraber montajlıyoruz. Aracımızın trigger kapaklarını sıfır taktık. Triggerimizi sıfır taktık. Şimdi gergi ayarı yapacağız. Gergi ayarını ilk seferde biraz sıkıyorum. Sonrasında kasnakları sıktıktan sonra ayar yapıyorum. Bakın arkadaşlar, daha öncesinde trigger değişmiş ve kalemle işaretleyerek yapmaya çalışmışlar. Bu şekilde trigger olmaz. Bizim yaptığımız triggerleri videolardan biliyorsunuz. Bakın.
Aparatlar mükemmel şekilde oturuyor. Pistonu kontrol edelim. En üstte şöyle göstereyim. Hatasız bir sente. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Motorumuzu tamamladık. Gördüğünüz gibi bobinine kadar her şeyini bağladık. Şu iç kısımda izolasyon problemleri vardı. Güzelce izolasyonlarını yaptım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben her yaptığımı videoda paylaşmıyorum. Bazı videoda görünmeyen noktalar oluyor. Hani onlar için işte şu yapıldı mı bu yapıldı mı diye sormanıza gerek yok. Mesela şuradaki civatayı adam yalama yapmış. Ben gittim o civatayı kestim. Yalama olan civatayı. Civatayı kılavuz haline getirdim. Ve burayı alıştırdım. Şöyle göstereyim. Civatada artık diş mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğim kadar sıkabiliyorum ve sapasağlam. Yalamalığı kalmadı. Bunu çekmek bile istemezdim ama yapılmadı ya da olmadı, atlandı denmesin diye bu ayrıntıları da tek tek çektim. Bu araçta da bobin ayağımı falan boyadım. Emme manifoldu bayağı kötü haldeydi. Temizliğini yaptım. Bunun da boyamasını yaptım. Gaz kelebeğini tertemiz yaptım. Çok kirliydi arkadaşlar. Bakın ayrıntılar bitmiyor. Bunu da az önce fark ettim. Bakın şuradan delik. Boğaz kelebeğin üst borusu bu. Demir borudur arkadaşlar. Bunu da değişeceğim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Egzoz manifoldumuz komple yarıktı biliyorsunuz. Ve üzerinden oksijen sondası bile çıkmıyordu. Gittik sıfır aldık. Bu egzoz manifoldunu da değiştik. Yani her şeyi videolarda göstermiyoruz. Yapılan işçilikleri tek tek böyle detaylı görmek istiyorsanız burada başımda durup izlemeniz lazım. Durum bu arkadaşlar. Direksiyon kayışı, V kayışı, klima kayışı, triger kapakları, trigeri, devir daimi, devir daimin arka demir borusu, dirsek borusu, kelepçeleri, termostadı. Gördüğünüz gibi motorun etrafında ne varsa ayıkladık arkadaşlar. İşçiliği bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince en temiz işçiliği çıkarmaya çalışıyoruz. Bu arada bujilerimiz, buji kablolarımız da komple yeni. Yani biz yapmaya devam ediyoruz. Siz sadece bize güvenin, arkanıza yaslanın. Biz bizim müşterilerimizin bize güvendiğini hissettiğimiz anda daha güzel, daha başarılı işler yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şanzımanımızın hali. Bakın normalde temizlemek zorunda değilim. Tekrar söylüyorum, temizlemek zorunda değilim. Ama yaptığım işe saygı duyduğum için temizlemek istiyorum. Arkadaş da güzel bir şekilde yanaştı bize. Bunları ona temizleyeceğim, yapacağım diye bile söylemedim. Gördüğünüzün fazlasını yapıyoruz. Bakın leş gibi birazdan yıkama makinemle komple tertemiz yapacağım bunu.
Akis yuvalarından da su almasın diye bu şekilde akisleri yerine taktım. Hem akislerimiz de temizlenmiş olacak. İşçiliğimiz güzel olacak. Arkadaşlar motorumuz hazır. Yerine atacağız. Görüldüğü üzere cam gibi oldu. Bütün parçalarımız sıfırlandı. Aracımızı yukarıya kaldırdık. Şöyle gösterelim. Buradaki hortumları da değiştireceğim için kelepçelerini açtım. Orijinal kelepçeleri vardı. Bu tarafın kelepçesini, hortumunu değişmişler. Bu taraf değişmemiş. Şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz şuradaki yuvalara montajını yapacağız. Yuvanın bir tanesi burada, diğeri burada. Buraya yuvayı yaptıktan sonra en son buradaki ayağı da oturtacağız. Egzozu keserek aldık arkadaşlar. Çünkü bunlarda orijinal bağlantı noktaları oluyor. Onları iptal ediyorlar. İptal edildiği zaman da böyle kesmek zorunda kalıyoruz. Aracın kalorifer hortumlarını sökmeye başladık. Kalorifer hortumlarını değişecektik. Dedik şöyle azıcık sağa sola hareket ettirelim. Bakın hareket ettirmeyle hortum ne oldu? Gaz beyni çürümüş artık. Ben ne yapacağım? Bu araç zaten 1000 kilometre benzine gidecek. O yüzden ben bu ara T'leri koymayacağım. Şuradan kalorifer hortumlarını orijinal bir şekilde bağlayacağım. LPG beynini değişen arkadaş da bu aradan T'lerle beraber girecek arkadaşlar. Kalorifer hortumlarımızı da yeniledik. Gördüğünüz gibi boydan boya güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi yavaş yavaş toplamaya devam ediyoruz. Bu motorlar için arkadaşlar olabildiğince sade, ferah ve güzel bir görünüm istiyorum. Kaputu açtığınızda adeta içiniz ferahlaması lazım. Böyle kablo karmaşalıkları olduğu zaman gerçekten mide bulandırıcı oluyor. Egzoz boğazımız zayıflamış. Hatta şu kısımlardan kendini açmış. O yüzden bir daha egzozla ilgili sıkıntı yaşamasın diye bu kısımları komple kaynattırdık. Sıfır radyatörümüzün de montajını yaptık. Eski radyatörümüz burada. Şu sac ayağı da sökeceğiz ve boyayacağız. Arkadaşlar radyatörümüzü değiştik. Radyatörün alt sacını da boyadık. Güzel bir görünüm elde ettik. Burada da güzel bir çalışma yaptık. Bakın enjektörler şöyle yukarıda duruyordu. Enjektörleri buraya aldım ve güzel bir şekilde ayakla sabitledim. Yani en azından hem kötü görünmeyecek hem bir yere engel olmayacak. Tesisatı buraya rahat rahat geliyor. Yani güzel bir boru ile beraber işçiliği güzel olacak. Tesisatı da düzenledim. Soketleri olması gereken yerlerine taktım. Gayet güzel bir görünüm elde ettik. Tertemiz oldu. Montajlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şu anda egzozun bağlantısını yaptık. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şekilde LPG enjektör falan görünmüyor. Temiz bir görüntü elde ettik. Egzoz manifoldumuz bu şekilde. Şimdi sacımızın hazırlığını yapıyoruz.
Bakın buradaki isleri görüyorsunuz. Şöyle ışığa tutayım, daha net belli olur. Buradaki isler egzoz manifoldunun çatlak olduğundan kaynaklı. Oraya üflemesinden kaynaklı arkadaşlar. Bunu montajlayabiliriz. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Şanzıman yağımızı koyduk. Gördüğünüz gibi motorun altı tertemiz. Muhafazalarımızı taktık. Cam gibi oldu. Şurada da bezimiz var. Bunu da alalım. Gördüğünüz gibi traversin bazı noktalarında paslanmalar vardı. Oralara da içim rahat etmedi. Biraz sprey sıktım. Durum bu arkadaşlar. Bayağı bir temiz işçilik yaptık. Elimizden gelen ne varsa yaptık arkadaşlar. Şimdi motor yağını koyacağız. Marşına basıp deneyeceğiz. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Ama ne yaptık? Bu egzozu buradan keserek aldık. Keserek almamızın sebebi arkadaşlar, daha öncesi yapılan işlemlerde bu ara bağlantı cıvatalarının olduğu yer iptal ediliyor. Bu şekilde parçalar koyuluyor. Bu tarz işlemlerden sonra da biz bunu buradan ayıramadığımız için mecbur kesiyoruz. Şimdi bunun üzerine bir saç kaplayacağım. Onu da kelepçelerle tutturacağım. En azından beni egzozcuya kadar götürecek, ceza yememi engelleyecek arkadaşlar. Bu işlemi de bu şekilde tamamlayacağım. Arkadaşlar iki tane kelepçeye veda ediyoruz. Niye? Egzozcuya gidene kadar egzoz sesimizden rahatsız olmasın diye yapıyoruz bunu. Bu şekilde balta spreyinin sacını kesiyoruz. Bu şekilde muhafaza yapıyoruz. Egzozcuya kadar hiç sıkıntısız bir şekilde, polis çevirmesinde dahi sıkıntı olmayacak şekilde aracı götürüyoruz. Daha sonra egzozcuda bu kesiliyor, kaynattırılıyor. Sıra geldi arkadaşlar aracımızın yağını koymaya. Yağdan sonra suyunu koyacağız. Gördüğünüz gibi bandrolümüzü şöyle açıyoruz ve yağımızı koymaya başlıyoruz. Arkadaşlar aracımız hazır. Şu ön parçayı da boyadım. Bunu bilerek boyamadım. Parlatıcıyla parlatırsak daha güzel olacak. Oh, direksiyon yağımızı da koyduk. Bayağı yordu. Baba, Bismillah de bas marşa.
Ya Allah ya Bismillah.
Hemen bakalım. Yağ lambamız sönmüş mü? Evet. Yağ lambamız sönmüş. Hatta kendimizi garantiye alalım. Kapattık. Evet. Şu anda aracın yağ lambası yanıyor. Kontağı açtığımızda normal bu arkadaşlar. Marştan sonra da sönüyor. Gayet güzel.
Direksiyon yağımız dönmeye başladı. Pompayı da söktüğümüz için yağda biliyorsunuz ki eksilmeler oluyor. Sağa sol yaptıkça direksiyon yağı da oturacak. Görüldüğü üzere tertemiz. Evet. Uzun uğraşların sonunda emeğimizin karşılığını aldık arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli, çok güzel. Yani videoyu bazı izleyen arkadaşlarım belki ulan altı üstü bir motor yaptın, marşına bastın gibi düşünebilirler. Ama bizim için öyle değil arkadaşlar işler. Gerçekten uğraşıyoruz, emek sarf ediyoruz. Yani bunlar bizi yoruyor. Evet, şu an aracımız gayet güzel çalışıyor. İlk marş olmasına rağmen çok güzel. Altlarında filan herhangi bir akıntı yok. Durum bu arkadaşlar. Egzoz gazı bizi zehirlememesi için bu şekilde kapıyı açtık. Böyle egzoz gazını dışarıya tahliye yapıyoruz. Tabi bu bizim için bazı soğuk havalarda problem yaratabiliyor. Biz ne yapacağız? Kendimize buraya bir aparat yapacağız. Ve kapının oraya bir delik açarak aynı süpürge hortumu gibi düşün arkadaşlar. İspiral bir hortumla beraber egzozu tamamen dışarıya vereceğiz. İçeriye en ufak bir salınım olmayacak. Tabii ki egzozlar kaçırmazsa, egzozu patlak bir araba varsa ona zaten o işlemi yapamayız. Yine bu şekilde kapıyı açacağız. İçerinin bütün sıcağını dışarıya vereceğiz. Ona yapacak bir şey yok. Evet, biz biraz kontrollerimizi yapalım. Videoya devam ederiz. Aracımız bitti. Birazdan antifrizini koyacağız. Herhangi bir kaçağımız yok. Şu an 96 derecede 97'ye geldi. Şöyle lambirimizi de açtı arkadaşlar. Olay budur. İşlem tamam. Aracın içi de gayet güzel bir şekilde. Herhangi bir yanan lambamız falan filan yok. 203.792 kilometrede marşına bastık. Evet. Bugünlerimize çok şükür arkadaşlar. Allah'ın izniyle bitti. Değerlerimize de bakalım. Fan yeni kapatmasına rağmen 3.6, 3.7. Daha bu araba yola çıkmadı arkadaşlar. Motor yükümüz 9-10 kilogram bandında uyuyor adeta. Emiş basıncımız da 356, 357, 353. Mükemmel. Araçlarınızın arkadaşlar subaplarında ve diğer aksamlarında problem yoksa bu değerleri biz sente sonrası yakalıyoruz. Ama sente yaptıktan sonra yine de değerler yüksekse bu oradan buradan kaçırmayla olmaz. Bunun için mutlaka motor sökülecekse sökülecek, yapılacaksa yapılacak arkadaşlar. Başka türlü olmaz.
Birazdan da teste çıkıp videomuzu bitiriyoruz. Antifrizimizi de koyarak günün sonunu bitiriyoruz. Arkadaşlar dükkandan çıktık. Aracı test ediyoruz. Gayet güzel akıyor araç. Tabii ki motor yeni olduğu için arkadaşlar öyle ani gazlamalar falan yapılmaz. Bunlar rodaj döneminden sonra yapılacak olan işlemler. Ama şu anki hal ve hareketleri aracın gayet stabil. Araç sahibine hayırlı olsun. Bu videoya bol bol beğeni, yorum ve paylaşım istiyorum arkadaşlar. Aracımızın testini yaptık. Gayet güzel, başarılı. Benim vicdanım rahat. Umarım videoyu izlerken siz de rahatlamışsınızdır. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.